Ses Tiyatrosu yüz kırkıncı yılını kutluyor. Türk müziğinin en önemli isimlerinden Münir Nurettin Selçuk doksan beş yıl önce ilk kez Ses Tiyatrosu'nda frak giyip sahneye çıkmıştı. Biraz sakinleştirelim gündemi. Sonra bakacağız.
Ses Tiyatrosu'nun bu yıl yüz kırkıncı yılı. bin sekiz yüz seksen beşte yapılmış bir salondayız.
yüz kırk yıllık mekanda yüz yıllık bir müzik yolculuğu. Ses Tiyatrosu'nda, İstanbul'un ayakta kalmış olan en eski salonunda Münir Nurettin Selçuk'un ölümsüz eserleriyle ve usta tiyatrocu Haldun Dormen'in anlatımıyla geçmişe döndü o salonu dolduranlar.
Burada kimler kimler sahneye çıkmış. Mınakyan Efendi'den Kel Hasan'a, Bedia Muvahhid'den Vasfi Rıza Zobu'ya, Muhlis Sabahattin'den Muhsin Ertuğrul'a, Cemal Reşit Rey'den Mesut Cemil'e kadar pek çok kişinin tozunu yuttuğu bir sahnede biz bugün Münir Nurettin Selçuk'u anacağız.
Türk müziğinin en önemli isimlerinden Münir Nurettin Selçuk, çalıştığı plak firması tarafından bin dokuz yüz yirmi sekizde Paris'e gönderilir. Döndükten sonra bin dokuz yüz otuz yılında o zamanki adıyla Fransız tiyatrosu olan Beyoğlu'ndaki Ses Tiyatrosu'nda yepyeni bir tarzla tek başına bir konser verir. Sahneye frak giyerek çıkar. Türk müziği için bir devrim niteliğindedir yaptığı.
Münir Nurettin Selçuk doksan beş yıl önce bu salonda bir konser vermiş. Ve bu konseriyle hem üslup bakımından hem de sahne düzeni bakımından konser şeklinde bir yenilik yapmış.
O tarihi konserden tam doksan beş yıl sonra Ses Tiyatrosu yeniden Münir Nurettin Selçuk'un müziğine hayat verdi. Yeni Ses, Münir Nurettin Selçuk konserinde açılış konuşmasını da yapan usta tiyatrocu Haldun Dormen, Ses Tiyatrosu'ndaki anılarını anlattı. Selçuk'un torunu Nüket Sirel'in öncülüğünde düzenlenen programın birinci bölümünde yirminci yüzyılın başında İstanbul'daki müzik gruplarının icra biçimleri örneklendi. İkinci bölümde ise Münir Nurettin Selçuk'un plaklara okuduğu eserlerden seçmeler sunuldu.